Merhaba arkadaşlar. Uzay bir vakum alanı olmasa da bu uzayda ses olmadığı anlamına gelmez. Ses elektromanyetik titreşimde hala uzayda var olur. Hadi ilk sesimize geçelim. Jüpiter'in sesi. İnsan kulağının algılayamayacağı bir frekansta olduğu için yavaşlatılıp daha da hızlandırılan bu ses çoğunlukla Jüpiter'in üstündeki dağların fırtına oluşturmasından kaynaklanıyor. Hadi bakalım. İlk sesimize başlıyoruz. Jüpiter'in sesi adını aldığı mitolojisi kadar sert ve güçlü. Bu gezegen bazen bir ıslık gibi duyulan çok güçlü elektromanyetik dalgalar yayıyor. Bitmek bilmeyen şiddetli fırtınalardan başka bir şey düşündürmeyen bu ses hakkında açıklanacak başka bir şey yok. Güneşin sesi.
Tutku dediğin
Bir dakika, reklam çıktı.
V Power.
Sistemimizdeki en büyük yapıya ait bu ses dinleyenlerde resmen patlayıcı bir etki bırakıyor. Merak etmeyin, sağlığınıza bir yan etkisi yok. Bu ses güneşin patlayan şekerlerinin sesi. İzleyelim. Satürn'ün sesi. Not. Ara not. Yani bilim adamları geçtiğimiz senelerde Satürn'ün halkalarının etrafına bir cihaz yerleştirerek Satürn'den çıkan her türlü sesi kaydettiler. Ve bu dalgaları yavaşlatıp sıkılaştırdılar. Ve bu sesin çoğunluğu aslında Satürn'ün halkasıyla çarpışması sonucunda olur.
Ben sana bizim bir sürü bozuk para verdim.
Bu ses sizce neye benziyor? Yorumlar kısmında bekliyorum. Arkadaşlar şimdi bir sonraki sesimize geçelim. Sıradaki karanlık ve yalnız Plüton. Şaka şaka. Satürn'ün halkalarının sesi.
Bir şey bulmaya bak bir şey. Bak dayanak kadar.
Bu ses sizce neye benziyor? Yorumlar kısmında yazın.
Öyle içerim.
Lütfen. Arkadaşlar, bir sonraki sesimiz Uranüs'ün sesi. Uranüs'ün özelliği ise tüm gezegenlerden daha düşük minimum sıcaklığa sahip olması. Neptün'ün sesi. Neptün'ün sesi korkutucudan ziyade rahatsız edici olarak tanımlanabilir. Güneş sistemindeki en rüzgarlı ve en soğuk gezegen olmanın ne kadar şiddetli bir sese ulaştığını tahmin edebilirsiniz.
Görmemiş. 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 Ha, görmemiş.
Çoğu kişi zaten Neptün'ün halkalarının olduğunu bilir. Fakat Neptün'ün sesinden, yani halkalarından şu anlıkla bir ses dalgası bulunamadı.
Neptün
Üzgünüz. Bilim adamları bir takım cihazlar olsa bile Neptün'den çıkan her türlü sesi kaydedememişlerdir. Bunun nedeni ise sesten dolayı şiddetli fırtınalar. Hazırsanız buysa Uranüs'ün halkasının sesi. Çoğunlukla yörüngesindeki buz parçalarının birbirine çarpmasından kaynaklanıyor. Venüs'ün sesi. Venüs'ün özelliği diğer gezegenlere göre atmosferinin neden yoğun olması. Sesi durdurun. Biraz açıklayayım. Çünkü Venüs'te böyle korkunç bir sera etkisi yaratan bulutlar var ve bu bulutlar ayrıca çok güçlü bir atmosferik basıncı elde ediyor. İşte sese devam ediyoruz. Sırada Merkür.
Diğer uygulamaları kullanırken bile YouTube Premium ile müzik dinlemeye devam edin. Hemen bir ay ücretsiz deneyin.
Sağ.
Şöyle bir dakika. Evet. Merkür'ün özelliği diğer gezegenlere göre, yani daha diğer gezegenlere göre daha hızlı bir şekilde Güneş'in etrafında dönebilmesi. Bunun nedeni Güneş'e en yakın gezegen. O sesi duydunuz değil mi? Ta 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 diye. Çünkü Neptün'e, yani Neptün diyorum ya. Aman şeymiş arkadaşlar. Merkür'e bir göktaşı çarptığı zaten kolaylıkla anlaşılıyor. Bu ses hakkında yorumlara bilgi bekliyorum. Bu gezegenlerle ilgili bilginiz varsa lütfen yazın. Yazana bu gezegenlerden gerçek taşlarından yapımı bana hediye. Merkür'ün özelliği diğer gezegenlere göre daha hızlı bir şekilde Güneş'in etrafında dönebilmesi. Ve bu olarak da Rekorlar kitabına yazılan ilk gezegen. Şimdi sırada karanlık ve yalnız Plüton. Bu arkadaşın atmosferi çok gariptir. Zaman zaman ortaya çıkıp kaybolur. Plüton'un güneşli tarafında özellikle yani söyleyeyim. Şöyle güneşli tarafında buz eriyerek bir atmosfer tabakasına dönüşü yok denecek kadar, yani aydan bile az. Burada zıplarsanız 7.5 metre gibi yükseğe çıkarsınız. Keyifli seyirler dilerdim. Ve sırada size yıldız büyüklüklerini açıklayacağım. Bence şarkı güzel. Ceres. Kendisi Güneş sistemindeki en büyük asteroid. Burada Ay arkadaşlar 3500 kilometre genişliğinde. Kalisto 4800 kilometre. Merkür 4900 kilometre. Mars 6800 kilometre. Venüs 1200 kilometre.
Venüs bu arada dünyadan 100 metre daha küçüktür. Yani Venüs biraz daha küçük. Ama çok da değil. Dünya 1300 kilometre. Zaten içinde yaşıyoruz. Kepler 3000 kilometre. Bu arada arkadaşlar Kepler Satürn'ün uydularından biri yani özellikle asteroid grubuna giriyorlar. Pek sayılmaz da yani. Hazırsanız Neptün 5000 kilometre. Bu gezegen de bir buz devidir. Kütlesi çok daha büyüktür. Uranüs 51.000 kilometre. Satürn 120.000 kilometre. Jüpiter 140.000 kilometre. Proxima Centauri 200.000 kilometre. Güneş 1.400.000 kilometre. Sirius A 2.500.000 kilometre. Vega 3.800.000 kilometre. Arcturus 36 milyon kilometre. Rigel 97 milyon kilometre. Betelgeuse 1 trilyar kilometre.
Ayla.
Eta'nın akrabası olan yıldız Betelgeuse'tür. Vulcanus Macrosi 2 milyon kilometre.
Kanka bunların ikisi buraya bağlı. Bunların ikisi buraya bağlı mı?
Milyon.
Niye bunlar bağlı?
I Scuti yani U Scuti diye 2 milyon 400 bin kilometre ve sırada kara delik NGC 2260 trilyon kilometre.
Telefonları bağlı. Bunların ikisi niye? Yok, ya krem ya
Ton 618 400 milyar kilometre.
Tamam, buraya basınca.
Bu izlediğiniz videoyu teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O. Yok, onu al.